Yıllık FIFA'da değişenleri konuştuğumuz ama oyun içinde neredeyse hiçbirini hissetmeyeceğimiz FC24 hakkında her şey videomuza hoş geldiniz. Bu sene bir değişiklik olarak oyunun adını FIFA olarak değil FC olarak söyleyeceğiz. Çünkü telif mevzuları oldu işte, yok ben sana o kadar para vermem, yok ben sana o kadar para vermem falan oldu. İşte öyle şeyler olunca da oyunun adı artık FIFA değil FC24. Bunların detayına inmeyeceğim. Benim detayına ineceğim şeyler bugün oynanış kısmındaki değişiklikler. O zaman gelin biz direkt olarak oynanış değişikliklere geçelim. Geeklik ve Ötesine hoş geldiniz dostlar. Ben Erdem. Şimdi videoya geçmeden önce çok küçük bir ricam var. Kanala abone olursanız çok seviniriz çünkü hani ihtiyacımız var, yalan yok. Ayrıyeten aşağıdaki bu timelapse kısmında, yani zaman kısmında hangi dakikada ne konuştuğumu yazacağım ki direkt olarak merak ettiğiniz konuyu atlayabilirsiniz. O zaman şimdi oyunun en temel değişikliklerinden biri olan Hypermotion 5 ile başlayalım. Daha doğrusu V ile, çünkü 5 değil, çünkü bir şeyin kısaltmasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, son 2-3 oyunda da olan Hypermotion motorunun yeni hali adından anlaşıldığı gibi. Bu sayede ne oluyor işte, oyuncuların hareketleri gerçeğe daha yakın bir şekilde oyuna aktarılıyor. Sanki çok gerçekçilik takıntıları varmış gibi. Neyse, eskiden bunu oyuncuların üzerine motion capture takarak yaparken artık büyük sahalara takılan kameralar ile yapılmaya başlamışlar bunu. Yani belli başlı isimlerden çok artık bir sürü oyuncunun hareketi gerçek hayattakine daha yakın olacak. Hatta sizlere tam sayı vermek gerekirse eskiden 2-3 düzine oyuncu da varken artık 1200'den fazla oyuncunun koşu stili oyunda yer alacak. Diğer bir değişiklik ise playstyle konusu. Şimdi önceden de oyuncuların yetenekleri altında vardı bazı şeyler, işte sert kafacı falan vardı. Fakat oynayan birkaç kişiyle konuştuğum zaman bunun onlardan farklı olduğunu söylediler. Ne kadar farklı hissettirir bunu oyun oynadığımız zaman anlarız, ben detayına ineyim. Oyuna eklenen 34 tane yeni playstyle var. Örneğin bunlardan biri olan plase şutu seçerseniz oyuncunuzun plaselerinin daha iyi gittiğini hissedeceksiniz. Bir de Playstyle Plus denen bir mevzu var. Bu da işte daha iyisi oluyor ama yanlış anlamadıysam Plus olarak sadece bir ya da iki tane seçebiliyorsunuz. Seçme demişken Ultimate Team'deki kartlarımızın da playstyle'larını sizler seçiyorsunuz. Yani bu demektir ki bir oyuncuyu kişisel zevkinize göre iyileştirebilirsiniz. Mesela sizin Haaland'ınız sert şutlarda daha iyiyken benimki plase şutlarda daha iyi olabilir. Hani böyle böyle kişiye özel tasarım yapabilirsiniz. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Ama bu sadece playstyle konusunda özelleştirme. Yoksa işte pasını kısayım, şutunu artırayım muhabbeti yok. Bu kısmın son yeniliği ise oyunun ana motoru olan Frostbite güncellenmiş. Yani grafikler daha güzel işte, bu konuda çok konuşmaya gerek var mı bilmiyorum. Gelelim kariyer modu oyuncularını sevindirecek değişikliklere ki ben de bunlardan biriyim. Ultimate Team yerine kariyer modunda geçerim vakitlerime. İlk değişikliğimiz hazır taktikler. Eskiden ne yapıyorduk? İşte kendimiz savunmada top kaybı sonrası pres seçip takımın genişliğini falan kendimiz ayarlıyorduk. Bu yine var, yok değil. Fakat mevzu şu, artık hazır olanlar da var. Örneğin Fatih Hocam'ın Gegenpress'ini seçerseniz kendi kendine genişliği falan ayarlıyor. Önde baskı yapmayı falan kendisi otomatik olarak açıyor. Diğer bir değişiklik ise benim çok hoşuma giden bir değişiklik, koç alabilme konusu. Oyunun 4 farklı bölgesi olan hücum, orta saha, defans ve kaleye özel koçlar alabileceksiniz. Kaleci için bir, diğer bölümler içinse 3'er tane olmak üzere 10 tane koç atayabiliyorsunuz takıma. Bu koçlar ise oyuncuların gelişimi gibi durumlarda yardımcı olacaklar. Oyuncu gelişimi demişken Antrenman kısmı da değişmiş. Oyuncudan oyuncuya değişecek şekilde oyuncunun keskinliği mi daha iyi olsun, enerjisi mi gibi soruların cevabını kendiniz vereceksiniz. Bu kısımlara ek olarak maç öncesi rapor ve ona göre antrenman özelliği gelmiş. Örneğin Real Madrid'e karşı oynayacağınız zaman kontra atak engellemeye göre antrenman yapabileceksiniz. Kulağa çok güzel bir yenilik gibi geliyor ama oyun içerisinde nasıl hissettirecek hiç emin değilim. Ayrıca tam menajerlik deneyimi isteyenler için ise teknik direktör kamerası gibi izleyip taktik verebileceğiniz yeni kamera açıları falan eklenmiş. İsterseniz bir de oyuncu kariyerindeki ufak değişikliklerden bahsedelim. Oyuncunuza menajer alabiliyorsunuz. Sonunda. Bu sayede istediğimiz takıma transfer olma şansınız var. Örneğin siz Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyorsunuz. Menajer size geliyor şey diyor. Eğer oraya gitmek istiyorsan bir sezonda şu kadar gol at, işte şu kadar pozisyon yarat falan filan. Bunları tamamlayınca da o takım sizi transfer edebiliyor. Tabii ki tahminimce küçük bir takımda oynarken 30 gol atmanız istenirken büyük bir takımda oynarken 10 gol atmanız yeterli olabilecektir gibi geliyor bana. Öbür türlü saçma olur. Sen Real Madrid'de 30 gol atmakla bilmem nerenin ikinci liginde 30 gol atmak eşdeğer değil sonuçta. Bunların haricinde ise yeni dinamik anlar eklenmiş. İşte otobüs sevinci falan var. Bir de oyuncuların sürekli isteyip durduğu Ballon d'Or ödülü sonunda kariyer moduna eklenmiş. Maç günü için de değişiklikler var. Önemli olan iki kısım var. Onları söyleyeceğim hemen hemen. Böyle uzun tutmayacağım burayı. Oyuna yeni bir kamera eklenmiş. Şu an arkada izlediğiniz kamera o yeni gelen kamera. Ayrıca ara sahne olarak hakem POV kamerasını eklemişler ki hoş bir yenilik olmuş bu da. Bir de yeni gelen sevinçler falan var işte, onlar yani çok herkes greedy yapacak işte, başka sevinç yapmayacağız. Yani önemli olan kısımlar bunlar da Matchday Experience kısmında. O yüzden direkt olarak sıradaki konuya geçiyorum. Hepinizin en heyecanlı olduğu konu Ultimate Team. Gelelim bu serinin rakiplerini yok ettiği kısım olan Ultimate Team'deki yeniliklere. Bunu bulmasalardı acaba şu an futbol oyunlarında ne konuşuyorduk onu da çok merak ediyorum ben. Sonuçta PES'in ölme sebebi tamamen Ultimate Team'in başarısı oldu. FIFA'nın da bu kadar ileriye gidebilme Ultimate Team sayesinde oldu yani. Ne konuşuyorduk bunlar olmasa çok merak ediyordum fakat konu bir değil, o yüzden gelin direkt olarak değişikliklere geçelim. İlk değişiklik olan oyuncu geliştirme konusuyla başlayalım. Tahminim belli başlı genç oyuncular olacak üzere Evolution kartları olan topçular var. Bu oyuncuları geliştirebileceksiniz. Örneğin arkada da şu an gördüğünüz gibi Moukoko böyle baya baya 88-90 olabilecek ki başlangıç reytingi 77 mi 78 mi ne? Bunu yapmak için ise oyuncuya verilen objektifleri yapmanız yeterli. Ben bu değişikliği çok konuşmak istemiyorum. Gelelim çok tartışılan ve büyük ihtimalle de sezon sonuna kadar tartışılacak olan konuya. Evet, kadın futbolcular. Artık Ultimate Team'de kadın ve erkek topçular hibrit olarak beraber oynayabiliyorlar. Futbol gibi barbarların dolu olduğu bir sektörde cesur bir hamle. Yani hiç yalan yok. Ben çok cesurca buluyorum. Benim aklıma takılan tek sıkıntı şu. 1.65 boyunda bir kadının gidip Van Dijk gibi birine omuz atıp topu alır mı korkusu falan var bende. Yani gerçi Sterling bile omuz koyup top aldı bu adamdan. Yani çok da gerçekçilik dışı sayılmaz. Fakat yine de insanın içinde o telaş var. Yoksa hani kadın olarak oynamışsın, erkek olarak oynamışsın. Çok mühim bir değişiklik değil bence. Eğer dengeleri bozmayacak şekilde ayarlayabilirlerse çeşitlilik her zaman iyidir. Daha fazla topçu, daha fazla kart, daha fazla takım kurma opsiyonu falan filan diyeceğim. Tabii meta denen olay var.
Çok ayrı kısımlara gidiyorum. Ben o yüzden direkt diğer değişikliklerden devam edeyim. Benim en çok sevinip ama bir yandan da en çok üzüldüğüm değişiklik ise pozisyon mevzusu. Artık oyuncular ikinci mevkilerinde pozisyon değişim kartına ihtiyaç duymadan oynayabilecek. Yani bu demektir ki Ultimate Team'de bundan sonra pozisyon kartı değişiklik kartı yok abi. Bitti. Bundan sonra artık örneğin Messi. Oyunun temel kartı CF diye hatırlıyorum. CAM ve RV olarak ikinci opsiyonları varsa direkt oralarda oynayabilecek. Hiç pozisyon değişiklik kartına gerek yok. Yani çok güzel değişiklik fakat ben bu eskiden, yani kaç yıl önce kaldırıldı o hatırlamıyorum. Takip etmeyi bırakmıştım Ultimate Team'i. Bu işte CDM'i böyle değişikliklerle santrafor yapabildiğimiz zamanları özlüyorum. Abi birinde Gullit vardı santrafordu, birinde CDM'ydi yani. Bunlar çeşitlilik. Ben seviyordum o konuları. Yani diğer birkaç değişiklik ise işte paketten çıkan topçular arasında artık iki tane walkout beraber çıkabiliyor falan. Çok da mühim olmayan değişiklikler onlar. O yüzden son değişikliklerimiz Pro Club kısmında, direkt oraya geçiyorum. Şimdi şunu belirtmem lazım. Ben Pro Clubs'ı hiç oynamadım. Ya utanılacak bir şey mi değil yani, oyunda bir kısmı oynamadım sadece. Fakat şu yüzden söylüyorum. Yanlış bir şey söyleyebilirim. Yani bir yere yanlış anlamışımdır, şey olmuştur. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ilk yenilik crossplay. Eskiden Pro Clubs sadece o platformlar arasında oynanırken artık Xbox ve PlayStation falan birbirleriyle oynayabilecek. Tabii ki aynı nesilde olmak zorundasınız. Yani PlayStation 4 ve PlayStation 5 birbirleriyle oynayamıyor. Sezonlar kısmında da değişiklik yapmışlar. Bütün bir seneyi sezonlara ayırmışlar. Her sezonda da 3 aşama olması planlanıyor. Bu aşamalar lig fazı, promotion ve playoff'lar. Ayrıca küme düşmeyi de kaldırmışlar. Fakat yanlış anlamadıysam sezon sıfırlandığı zaman en alttan başlıyorsunuz ya da birkaç kademe aşağıdan başlıyorsunuz. En alttan ise saçmalığın daniskası. Fakat birkaç küme aşağıdansa mantıklı bir durum, yani oyuna ayrı bir rekabet havası katabilir. Bir de taraftar kazanma falan getirmişler Pro Clubs kısmına. Taraftar sayınız ne kadar yüksekse maç içerisindeki yapay zekanın yönettiği futbolcular o kadar iyi oynuyorlar. Yani overall'ları mı artıyor yoksa oyun içerisindeki oynanışları mı artıyor ondan emin değilim. Tahminimce overall artıyordur. Ayrıca stadyum geliştirme falan için de bu taraftarla yine iş yapıyor. Yani Pro Clubs kısmı da bu. Eğer gözümden kaçan veya yanlış söylediğim bir şey varsa kusura bakmayın. Bakalım bu kadar değişiklik yazdım fakat gidip neredeyse aynı oyunu oynayacak olma ihtimalimiz yine var. Ki ben bu videoyu çekerken 20 Eylül, tahminimce 21 Eylül'de yayında olacak. Oynayanlar oldu. Az buçuk baktım. Evet, aynı oyun gibi duruyor biliyorum. Fakat umarım bu değişiklikleri cidden hissettiğimiz bir oyun olur. O zaman Yeşil Sahalara yeniden hoş geldiniz.